Merhaba canlar. Rabbimden korkmayın. O sizi severek yarattı. O güzellikler içinde bir yaprağı zerresine bile özene bezene yarattı Rabbim. O kadar güzel yaratmış ki yerin, göğün, her zerrenin mizan terazisine göre o kadarı doğru, o kadarı güzel. Yaradanım, bağışlayanım, merhamet onda, lütuf onda, kudret onda, her şey ondan gelir. Kendimi tanıtayım. Ben Berrak Ahiler'den Selin. Berrak Ahiler nedir? Berrak Ahiler, Rabbimin bir sofrada topladığı ruh kardeşleridir. Ben buraya sevgimi aramak için, kendimi bütünlüğünü görmek için, kendimi hissetmem için, kendi özümü duymam için arıyordum. TikTok'u açtığımda Eda birilerine bakı yapıyordu. Ok- okuyarak, meleklerden gelen kelamları okuyarak bakı yapıyordu. O arada benden mesaj attım. Bana dedi ki sorguluyorsun. Doğrudur dedim. Çünkü bizler öyle şeyler öğrenmişiz ki yanlışları doğru, doğruları yanlış olarak gösterdiler. Doğrunun hangisi doğru, hangisinin yanlış olduğunu biz de bilemedik. Bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyordum. Rabbim dedim, bu böyle gitmez. Böyle bir e, durum olamaz, mümkün değil derdim. Sen bunu böyle yapamazsın. Ortadaki adaletsizlik, zulüm, zalimlik almış başını yürüyordu. Onun içindir ki hak sofrasına üç ay, dört ay gece gündüz Eda'nın yayınlarını izleyerek, videolarını izleyerek, Rabbime yalvararak girmeye çalıştım. Rabbim şükürler olsun. Dualarımı kabul etti. Beni de buraya aldı, koydu. Hak sofrasında bazen düştük, bazen kalktık. Ama Rabbim hiç bırakmadı bizim elimizi. Hiç bırakmadı ki elimi. Çünkü bizi seviyor. Biz de onu seviyoruz.
Bizi yaratan o. Bu bedenin sahibi o. Yediğin, içtiğim, gördüğüm ne varsa onun. Benim bir şeyim yok ki. Ben, ben, ben demem için bir ismim var. Öldüğüm zaman üstüne bir çizgi çekilecek. O da toprak olacak. Peki ben ne götüreceğim? Rabbim beni nasıl bir e, karşılayacak? Heybeme bir şeyler götürsem, iyiliğimle, niyetimle, güzelliğimle, Rabbimi de sevindiririm, kendim de sevinerek giderim. Bir anne çocuğunu nasıl seviyor? Bir düşünün. Bir de düşünün bakayım. Sizi yaratan, size her şeyi bahşeden Rabbim nasıl sevmiyor? Bir sadece bizi sevmiyor. Yarattıklarının hepsini severek yarattı. Bugün kedi de aynı, köpek de aynı, karınca da aynı, sinek de aynı. Biz bunların öldürülmediğini, öldürülmeyeceğini düşünerek, aklederek ve onları ha- duyarak daha bir yolumuza, daha bir kendimize düzeltmeye çalıştık. İnsan olmaya çalıştık. Hayvanların veyahut da e, insanların elinden tutmaya çalıştık. Birbirimize yardım ederek, birbirimize yol göstererek, birbirimize gülerek, birbirimize yardımda söylenmeden, dillenmeden, hallederek biz bunu öğrendik. Kur'an'ı bilmezdim. Şimdi ayet ayet okunsa da hangi ayetin ne söylediğini sanki özüme geliyor Rabbim onu veriyor. Öyle güzel şeyler öğretti ki Rabbim bize. Öyle güzel şeyler anlattı ki. Biz dört dörtlük değiliz. Biz de sıradan bir insanız. Ben altmış iki yaşındayım. İki tane çocuk annesiydim. Doğru dürüst sadece yemek, içmek, kalkmak, yatmak, oturmak veyahut da e, temizlik şudur budur değildir hayat. Rabbim böyle bir şey vermedi bize. Rabbim içinize dönün, içinizi tanıyın, kendinizi tanıyın. O çoluğunuz çocuğunuz size emanet. Kimseye tapmayın, kula kulluk etmeyin, adaletli olun, doğru söyleyin, kimsenin hakkını yemeyin dedi.
Kur'an'ı okudukça, Kur'an'da anlatıldıkça ve biz Rabbimin verdiği tebliğlerle hayat bir başka öğrendik. Ölümün başlangıç olduğunu, bizim buraya Rabbimin dünyaya gelmeden önce Rabbimle konuşarak, isteyerek geldiğimizi ve bütün ömrümüzün nasıl geçeceğini bana, bize seyrettirerek gönderdiğini Rabbimin, bunları öğrendik. Resim bilmiyorduk, resim çizmeyi öğrendim. Görü bilmezdim, görüye gittim. Bilmediğim şeylerin o kadarı çokmuş ki. Hiçbir şey bilmiyormuşuz. Hiçbir şey de bilmedik daha. Bizim öğrendiğimiz daha zerreden bir zerre. Biz bir varız, bir yokuz. Bir düşünün, yarın kalkacak mıyız? Peki nedir, ne götüreceğiz sevdiğimize? Bize anayı veren, babayı veren, çoluğu veren, çocuğu veren, varlığı veren, güzelliklerle doyuran o Rabbimize kendi heybemize ne götüreceğiz, ne diyeceğiz? Rabbim, gittik toprağı kirlettik, suyu kirlettik, havayı kirlettik, adaleti ses çıkarmadık, biz geldik. Uyanın ey canlar, uyanın. Adaletsizlik aldı başını yürüyor. Açlık aldı başını yürüyor. Hukuk aldı başını yürüyor. Canlara kıymalar aldı başını yürüyor. Kadınlara, çocuklara, haycanlara, hayvanlara, ya ormanlara, toprağa, suya bir şey kalmadı elimizde. Neden sesimizi çıkarmıyoruz? Neden? Uyanın. Rabbim bunların hepsinden haberdar. Anı kuran Rabbimdir. Siz de anı kurun, ona göre yaşayın diyor. Uyanın, haksızlığa ses çıkarın diyor. Kötülüğü durdurun diyor. İyilikte olun, sevgide kalın diyor.
Lütfen, lütfen kendimizi iyiliklerde paylaşmakla, selamına kalkıp sevgiyle hayatımızı sürdürelim. Paylaşarak, birlikte beraberlikte olalım. Uyanın, uyanın hak sofrasına, buyurun Rabbimin yoluna, yönünüz Rabbim olsun. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Şükürler olsun Rabbime.